Büşra Hanım, bu kombin ne böyle? Havalar mı ısınmış ha?
<laughs> Seviyorum.
Ben seni seviyorum. Feshane'ye gidiyoruz.
Feshane'ye gidiyoruz. Havalar ısınmış, çok mutluyum. Ne oldu? Bakiyem mi yetmedi?
20 lira ekledi.
Ama saçlarımı böyle tam en doğru şekilde nasıl yapacağımı buldum. TikTok'ta da videosunu çektim zaten böyle nasıl en iyi şekilde yapılır diye.
Şurada.
Aynen şurada. <laughs> TikTok hesabımdan izleyebilirsiniz. Çok süper uğraşmamama rağmen hani böyle sağlıklı kıvrımlı görünüyor. Çok iyi. Peki sen ne düşünüyorsun saçlarım hakkında? Güzeller mi?
Mükemmel bir saçlarım var.
<laughs> Teşekkür ederim. Görüntü gerçek olamaz.
Güzelmiş ha.
Aynen güzelmiş. Açma QR
Dur okutayım aşkım.
O kadar. Üflek.
Olayını anladın mı sen bunun? Karşısına geç, anlayacaksın.
Neymiş olay? Bir şarkı söylüyor.
Kabarcık akıntıları maddi bir mevcudiyet ile maddi.
Burada ne güzel şarkı söyleyen Türkiye. Ay akşamdan ışıktı. Ben buradaki eseri anladım. Şimdi müzenin tuvaletini test edeceğiz. Bir tadına bakacağız. Tuvalet nasıl? Kötüydü.
Standart ya, çekmedim bile.
Kötüydü, kötüydü.
Az önce bebeğim bunlara vapur dedi.
Yani ben az sayıda kelime kullanmayı tercih ediyorum. Suyun üstüne yüzen her şey vapurdur.
Ben seni anlıyorum aşkım.
Mesela bütün altına giydiğin her şey pantolondur. <laughs>
Şu ne kadar olabilir aşkım sence? Şu beyazla şu sarı.
Günaydın. Günaydın ey sevgili kişi. Günaydın yokluğunda kahrolduğum, mahvolduğum saygıdeğer kişi. Günaydın. Hep hayatımda ol. Olmazsan mahvolurum. Şimdi birlikte çok şaşırılmayacak bir yere gidiyoruz. AVM'ye gidiyoruz. <laughs> Haftanın 7 günü AVM'de olduğum için ben şaşırmıyorum artık. Dün demiştim ya saçlarımı böyle aşırı aşırı fönlü yapmadım ama nasıl en iyi şekilde yapabileceğimi buldum diye. Bak dünden beri hiçbir şey yapmadım saçıma, hala aynı duruyor. TikTok'ta anlatmıştım nasıl yaptığımı. Hava çok güzel. Şort, etek giyebildiğim için artık çok mutluyum. Görüşürüz.
Yes.
Bu arada AVM'ye mavi bir kıyafet aramaya gidiyoruz. Çünkü bir tane çekeceğimiz işbirliğinde mavi bir üst giymem gerekiyor. <laughs> Tırnaklarım da mavi zaten.
<laughs>
Bir haftadır her yerde mavi kıyafet arıyoruz.
Ama mavi kıyafet yok.
Ve bu maviden yok. Yani şimdi AVM'ye onu aramaya gidiyoruz. Umarım bu sefer buluruz. Bir de leylak çiçeği alacağız.
Yasemin. Tahmin edilemezdi. Tebrik ederim.
Bu kadar.
Bravo.
Ben bunu bu arada çok iyi yapıyordum lisede.
Yine iyi yapıyorsun ya zaten.
Bak dur, daha iyi yapacağım şimdi.
Neredeyiz lan?
Mavi gömlek arayacağız işbirliği için. Neyse biz girelim.
Tamam.
Az önceki mavi gömleği aldım. İyi. Bir de yine işbirliği için bir tane etek bulmamız gerekiyor. Ben çok iyi bir sos yiyicisiyim, tamam mı? Benim beğendiğim soslar güzeldir ve çok güzeldir. Benim kadar sos bağımlısı gördün mü aşkım? Ranch sos alacaksam mutlaka Popeyes'inkini alırım. Burger King'de falan yiyorsam da, McDonald's'ta yiyorsam da gider Popeyes'in ranch sosunu alırım. Buffalo sos alacaksam da gider mutlaka McDonald's'ın buffalo sosunu alırım. Barbekü sos alacaksam mutlaka
One eternity later.
gider diğer bütün şeylerden soslarımı toplarım.
Gerçek bir fast food bağımlısı.
<laughs> Altı da bulduk, üstü de bulduk. Favori glossumu da buldum.
Altı gösterdin mi?
Hayır göstermedim ama Instagram'dan işbirliğimden izleyebilirsiniz. <laughs> Yaz geldi, Antalya'ya gideceğiz.
Bye bye.
Çok mutluyum, sıcak havaları da çok seviyorum.
Havalar çok iyi.
İnanamıyorum şu çıkarttığım şeye. Ver, benimki bitti, aylardır acısını çekiyorum.
Vermem.
Ver şunu, aylardır acısını çekiyorum.
Vermem. <laughs>
Sen bu vardı da bana niye söylemiyorsun aylardır?
Ben yeni buldum ya.
Bundan yok değil mi? Hiç kalmadı.
Yok kalmadı. Keskin.
Eğlenceli bir ağız spreyi.
Dalgalı.
<laughs> Ne kadar iyi bir şey olduğunu fark ettirip dedim ki sen de al. Bu hayatının en iyi kararı dedim.
Hayır ama şöyle oldu.
Ve sen şimdi sana aldırdığım spreyi bana paylaşmıyorsun. Onu bana bile vermen gerekebilir.
Bu muhabbeti yapabilecek son insan sensin.
Neden? Onu bana bile vermen gerekebilir.
Benim sana gösterip bunu yapmalısın dediğim şeylerin yanında nedir ki bu be? Ha?
Ne alaka şimdi şuradan laf dolaştırıyorsun? Ne alaka? Hava atacaksın illa. Onu bana ver. <laughs>
Olsa okey
Nasıl öyle oldu ya anlamıyorum yani. Gözümle gördüğüm dolu ama.
3, 2, 1, kayıttayım.
Ne güzel ütülemişsiniz Büşra Hanım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. İşte insanın eli marifetli olunca. Bence benimle şey yap. Evlen.
Benim gömleklerimi de mi böyle ütüleyeceksin yoksa?
Yok.
Nasıl?
Kimsenin gömleğini ütülemeyeceğim.
Kimsenin gömleğini ütülemeyeceksin. Benim gömleğimi ütüleyeceksin.
Şey ütüleyecek ya.
Şu köşeye o şeyi koyalım.
Heh.
Kuru temizleme. Ben kuru temizlemeci ayarlamıştım date olarak, o yüzden söyledim.
Anladım. Anladım.
Survivor meşalesi.
Ne hakkında darlıyor?
İşte diyor ki oyunculuk metodun diyor yanlış. Size okulda öğretiyor ama bu doğal değil falan.
Yani ben bu işin sırrını kesinlikle çözdüm. İşbirliğini çektik, bitirdik. Etrafı da geri topladık. Ama biraz daha toplamamız gereken bir şeyler var. Bir de acaba evin şeklini mi değiştirsek? Çünkü videoyu çekerken, oynarken biraz bazı şeyler hoş durdu. Ama bugün bunu yapacağımı ve çekeceğimi hiç <laughs> düşünmüyorum. Normalde yarın bekar evimin 3. bölümünü çekecektik. Benim evimde olan kısmını ama çekemeyeceğiz büyük ihtimalle. Onu da bekleyin.
Bugün normalde Hilal'le kahvaltı yapmaya buluşacaktık ama saat bir mi oldu? Bir oldu.
Bir.
<laughs> 2'de falan buluşuruz herhalde. Kahvaltıda da ne yapacağımızı bilmiyorum. McDonald's'ta sonlanabilir mi yine?
Sanmıyorum ya.
Neyse göreceğiz. Ben dışarı oturmayı çok istiyordum ama bebeğim istemedi. Çünkü karnı ağrıyormuş.
Karnım ağrıyor.
Ben de o kadar gaddar deccal değilim.
Ağrıyormuş ne ya? Şahitsin.
Sürekli karnı ağrıyor. <laughs> İçeri oturduk ve çok güzel görünüyor. Nasıl?
Süper.
Sen vegan mı aldın, vejetaryen mi?
Vejetaryen.
Şöyle yapayım da görün.
Beklediğimden küçük geldi bu arada. Bitirirmişiz yani. Öz yorumunu alayım.
Yok yok.
Öz yorumunu alayım aşkım.
Yediğim en iyi burritoydu.
Bence çok iyiydi ama ben böyle kapkalın, elde tutulmaz bir burrito gelecek sandım. O yüzden bölüşmüştük ama biraz hayal kırıklığına uğradım. Ya tatmak çok iyiydi. Çok çok beğendim.
Büyüklüğünü beklemiyorduk ama tadı güzeldi. Yani vermemiz lazımdı.
Evet, ben de.
Oldun oldun.
Aşkım arkamı taksana. Amanin. <laughs>
Önünde bağlasana. Tam bir karpuz var. Bir. Evet, deniz kenarında bir sohbet muhabbet sahile kadar.
Sahile karşı. Tabii tabii.
Abi.
Oha, bir daha yapalım.
Abi. Abo.
Tamam, ben Eleni. Merhaba, ben Eleni. Sen de erkek çocuğu.
Merhaba.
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 Nasıl geçiyor hafta sonu canım benim?
Hafta sonu çok güzel geçiyor. Büşra'yla beraber deniz kenarındayız.
Aa, çok çok keyifli, çok keyifli.
Abla.
<laughs> Aşkım sen yap, çok enteresan bir ses.
Hiç ses yapamıyorum ben ya.
Yaparsın yaparsın.
Yaparsın,
Vallahi yapamıyorum.
İncelt.
yaparsın.
Kalın yap sesini.
Herhangi bir taklit yeteneğim yok benim ya.
Ya yapsana Onur, yap işte.
Yok.
Taklit yeteneği değil aşkım. Bu kız ses şeylerini sıkıyor. Ha gel.
Abi.
Abi. Arkadaşlarımla çıkınca kafeye gittim baba.
Ben...
Abi ne diyorsun ya? Biz geçen
Ne düşünüyorsun, ilk defa tramvaya bindik İstanbul'da.
Hayır.
Evet. <laughs> Şimdi eve geldim. Galiba 3 vlogtur. İlk defa bunda kapanış yapabileceğim. Hepsini çekmeyi unutmuştum. Aslında kapanış yapmayacaktım. Hilal'in bay bay deyişiyle bitirmiştim videoyu. Ama size teşekkür etmek istedim. Size teşekkür etmek için geldim. Takipçilerimin bu kadar tatlı insanlar olması gerçekten o kadar mutlu ediyor ki beni. Zaten bunun için her zaman çok şanslı olduğumu biliyorum ama Dışarıda gelirken bugün o kadar çok tatlı şey duydum ki sizden. Teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Hani mesela işte bana güzel şeyler söylediniz, gittiniz. Hemen böyle ya aşırı mutlu oluyorum ya da Onur'a dönüp işte ne kadar mutlu olduğumdan bahsediyorum. Sizi seviyorum. Öptüm. Bay bay. Kendinize iyi bakın.